Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 15 Ocak 2025 Çarşamba, görüldüğü üzere saatler 19.15'e gelirken bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu yeni halka arz olan hisselerden biri EGEGY, yani Ege Yapı Avrupa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi hissesi EGEGY. Bilindiği üzere geçtiğimiz hafta talep toplamıştı. Dün itibariyle de Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlamıştı. 15 liradan halka arz edilmişti hisse ve dünü tavanla geçmişti 16,5 lirayla. Bugün de seans açılışında fena değildi ama tavan göstermediler. Bugünün tavanı 18 lira 15 kuruştu. 18.05'ten çevirdiler ve iki kez devre kesti. Devre kesici araları da maalesef hisseyi durduramadı. Paldır küldür düştü. 15 TL seviyesine dokundu ki biraz önce belirttiğim üzere 15 lira zaten halka arz fiyatıydı. Buradan kısmi tepki aldı diyebiliriz. 15 lira 13 kuruşla günü tamamladı. Günlük bazdaki kayıp %8,30 oldu EGEGY hissesinde. Kısaca bu şekilde özetlemiş olduk. İstatistiki verilerine kapına değineceğiz elbette. Ama şu BIST 100'ün de bir AKD'sine göz atalım. Zira BIST 100 endeksi bugün bir hayli hareketli bir gün geçirdi. 9739 puandan günü kapattı. Toparlanmaya çalışıyor. Bilindiği üzere yine 3 gündür mahvettiler endeksi. Bugün kısmi de olsa bir yeşil kapattı. %0,25'lik artış ile. Bugün BOFA BIST 100'de alımdaydı. Önce onu bir verelim. Tekrar EGEGY hissesine döneceğim elbette. BIST 100 endeksinde bugün alım tarafında ilk sırada Bank of America'yı görüyoruz. 2 milyar 300 milyonluk mal alımıyla. Onu Yapı Kredi takip ediyor. 1 milyar 181 milyon liralık alım ile. Ardından QNB geliyor, 711 milyon liraya yakın alım yapmış. Global üzerinden 264 milyonluk, vakıf üzerinden de 229 milyon liralık mal alındığını görmekteyiz. Diğer aracı kurumlara yaklaşık 549 milyon liralık hisse gitmiş. Satış tarafında Info Yatırım var. İlk sırada 775 milyon liralık mal satışıyla. Onu Garanti takip ediyor 524 milyonluk hisse satışıyla. Garantinin ardından Ak Yatırım geliyor 514,5 milyon. İş Yatırım 497,5 milyon. Gedik Yatırım'da 437 milyonluk hisse satmışlar tahtada BIST 100 endeksinde. Diğer aracı kurumlar ise 2,5 milyarlık mal satmışlar. Burada diğer kaleminin satışıyla alış arasındaki farkı yaklaşık 2 milyar. Bu piyasadan çıkan pek çok farklı aracı kurumdan çıkan 2 milyarlık malın BOFA'ya gittiğini görmekteyiz. Bu da BOFA öncülüğünde kurumsal yatırımcılara gittiğini görmekteyiz. Bu da olumlu bir AKD'ye işaret eder diyebiliriz. BIST 100'de günü %0,25'lik artışla kapattı. Aslına bakarsanız bu aracı kurum dağılımının karşılığı biraz daha yüksek kapatmasıydı BIST 100'ün günü. En azından %1-1,5 seviyesinde. Ama BOFA tabiri caizse tuta tuta toplamış bugün diyebiliriz. Açıkçası bu AKD ile yarın dönmesi gerekir BIST 100'ün. EGGY'ye dönecek olur isek, şimdi dünü 16,5 liradan kapattığını söylemiştik. 15 liradan halka arz edilmişti. Dün tavanlamıştı 16,5 lira ile. Bugün saat 9.40'dan itibaren teorik eşleşme seansıyla başlayalım. 9.40'da hissenin tavan eşleştiğini görüyoruz teorik eşleşme seansının başında. Ve tavanında da 2 milyon 685 bin lot alım emri beklediğini görüyoruz sabah saatlerinde teorik eşleşme seansında. Ancak saatler ilerledikçe açılış seansına geldiğimizde 9.55'teki ilk eşleştirmelerde EGGY'nin %4,24'lük artışla günü açtığını gördük. 17 lira 20 kuruş fiyattan. Ve saat 10 itibariyle de bu noktadan sürekli işlemler başladı. Hızlı şekilde yukarı gitti. Bu yukarı gidişte şurayı 5 dakikalık grafiklendirmede Google 17.62 17.63 olarak törpülüyor ama burada 18.05'e kadar iğne attı yukarıya. Bugünün tavan seviyesi 18 lira 15 kuruştu. Buraları göstermeden geri döndürdüler hisseyi. Ve ardından da düşüşe başladı. Saat 11.27'de devre kesti. 15 dakikalık devre kesici arasında da düşüşü durmadı. Ve düşmeye devam etti. Saat 14.36'da bir kez daha devre kesti. Bu 15 dakikalık devre kesicinin ardından da düşüşün durmadığını söyleyebiliriz. Kapanışa yakın gün içi gördüğü en düşük seviye olan 15 TL'ye kadar bu kez aşağı yönlü iğne attı. Ve günü de 15 lira 13 kuruş ile tamamladı. Bugün için iki devre kesicisinin haricinde gelen yeni bir kap bildirimi yok. Daha doğrusu ben videoya başlarken yoktu. Bir kez de birlikte kontrol edip öyle AKD'sine geçelim. Görüldüğü üzere iki devre kesici haricinde gelen yeni bir kap bildirimi yok. Geçelim yeni halka arzın ikinci işlem günündeki alanla satanla. EGGY'de 15 Ocak Çarşamba günü alım tarafında ilk sırada iş yatırımı görüyoruz. 3 milyon lota yakın diyelim hisse alımı ile. Onu Ziraat takip ediyor 1 milyon 684 bin lotluk alımla. Garanti üzerinden 1 milyon 443 bin lot. Yapı Kredi'den 1 milyon 263 bin lot. Ak Yatırım'dan 1 milyon lot. Diğer aracı kurumlardan da 3 milyon 833 bin lot alım yapılmış. Satış tarafında Buls Yatırım ilk sırada 4 milyon 73 bin lotluk satış ile. Global'den 1 milyon 850 bin lot, Gedik Yatırım'dan 1 milyon 174 bin lot, A1 Kapital'den 1 milyon lot, Şeker'den 889 bin lot, diğer aracı kurumlardan da 3 milyon 227 bin lotun satışı yapılmış.
Görüldüğü üzere aslına bakarsanız bugün için 3 aşağı 5 yukarı denk bir AKD var diyebiliriz. Bir nebze de olsa satış tarafı ağır basmış ama alım tarafında aktif şekilde alım yerine pasif olduğunu görüyoruz kurumların. Bu sebeple hisse paldır küldür geri çekildi 15 lira 13 kuruş seviyesine kadar. Kapanışta 15.13'te 150 bin lota yakın alım emri, 15.14'te sadece 797 lot satış emri beklediğini görmekteyiz. Son işlemlere baktığımızda saat 18 ila 18.10 arasında Meksa Yatırım üzerinden alım gelmiş. Satışta ise pek çok farklı aracı kurum olduğunu görmekteyiz karanlık odadaki son işlemlerde. Kapanış anında alım tarafının biraz daha derli toplu olduğunu söyleyebiliriz açıkçası. Kademeler biraz daha dolu. Satış tarafı ise biraz daha alıma nazaran biraz daha sığ olduğunu görmekteyiz. Ancak hisseyi biraz daha yukarıya kaldırmak yerine 15-13 seviyesinden kapattırmayı tercih etmişler. Takasına baktığımızda Ziraat Yatırım'ın 7 milyon 900 bin lot ile ilk sırada olduğunu görüyoruz. Halk Yatırım 6 milyon 568 bin lot, Emeklilik fonları 6 milyon 460 bin lot, Vakıf 5 milyon 333 bin lot, Yatırım fonları 5 milyon 92 bin lot şeklinde devam ediyor. Evet, bireysel yatırımcının biraz ağırlığı var ama en azından emeklilik fonları ve yatırım fonlarında da hisse olduğu görülüyor. Bugün 15 liradan sekti. Aslına bakarsanız fiyat istikrarı işleminin de planlandığı ifade edilmişti. Bugün fiyat istikrarı kapsamında alım yapıldı mı? Buna yönelik olarak yeni bir kap bildirimi gelmedi. Umarım etkin şekilde bunu yaparlar. Yani fiyat istikrarını ve 15 liranın altını göstermemeye gayret eder konsorsiyum lideri. Buna dikkat etmekte fayda var. Bakalım aşağısını görecek mi yarın ve haftanın son işlem günü olan 17 Ocak Cuma günü. Borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin alsat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.